Sayın seyirciler, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Yani onları hem anlama hem anlatma günü. İşte yurt genelinden bazen düşündüren, bazen de hüzünlendiren Engelliler Günü manzaraları.
Dünya Engelliler Günü vesile oldu. Bir gün bile olsa tüm dünya onları anlamaya çalıştı. Hayatları zordu elbet. Tıpkı Samsun'un Çarşamba ilçesinde yaşayan iki çocuk babası Kerim Deniz gibi. Yedi yıl önce ağaçtan düştü, felç kaldı. Ancak hayata küsmedi. Belden aşağısını kullanamayan Deniz, çalıştığı atölyeyi düzenleyerek işine devam ediyor. Aynı zamanda Engelliler Derneği'nde başkanlık yapıyor. Engelli Spor Derneği kulübünde de basketbol oynuyor. En ilginç kutlama ise Yalova'da yaşandı. Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman'ın da katıldığı etkinlikte vatandaşlar sokakta göz bandıyla yürüdü. Engellilerin konu edildiği bir filmi bantla izleyerek görme engellileri anlamaya çalıştı. Aksaray'da ise örnek bir kafe açıldı. Sadece engellilerin istihdam edildiği kafe ilk günden büyük ilgi gördü. Konya'da düzenlenen sıra gecesi etkinliğinde ise engelli çocuklar günlerini doyasıya yaşadı. İstanbul Maltepe'de görme engelliler, milli takım futbolcuları, ünlü oyuncular ve gazetecilerle düzenlenen maçta karşı karşıya geldi. Karşılaşma boyunca gözlerini bantla kapatan ünlüler zor anlar yaşadıkları maçtan dört üç yenik ayrıldı. Her şey bu kadar güllük gülistanlık değildi tabii. Yürüme engelli olan Abdurrahman Cansu, Ermenek'te maden faciasında hayatını kaybeden Ömer Cansu'nun abi. Onun üzüntüsü kardeşini son yolculuğuna uğurlarken mezarına toprak dahi atamamasınaydı.
Abi hiçbir şey yapamadım ki. Doktor yürüme şey ver, seni kurtardı da dedi. Yürüme şey vermez dedi. Ben iki değneklerin üstüne o beni kaldırdı. Kardeşim kaldırdı.
Öte yandan savaşın sakat bıraktığı yaşamlar da var. Onlar ülkelerindeki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyeliler. Kimi ayağını, kimi gözünü kaybetmişti çatışmalarda.